Arkadaşlar merhabalar. Bugün Galatasaray Adana Demirspor maçındayız. Sence maçta neler olacak?
Ben kazanacağımızı düşünüyorum. Yani farklı olur mu bilmiyorum ama Adana Demirspor çok açık oynuyor. Galatasaray'da açık oynayan takımlara karşı gayet de iyi iyi oynuyor. Kontralardan falan e, büyük ihtimal hani gollü bir maç bizi bekliyor. Belki de beş gol, altı gol bilmiyorum.
Peki bir şey soracağım. Sizi tutsam kaybeder misiniz?
Ya kaybetmeyiz, bizi yenemez bunlar ya.
Tutsan da önemli değil diyor.
Yani ben büyük ihtimal dört bir, dört iki o tarz bir skor bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Bakalım. Sol bekte de bu arada Barış Alper'i oynatıyor. Pendik maçının ikinci yarısında gayet de güzel oynadı. Bakalım maçtayız.
Maçtayız. Oo, Adana geliyor. Bu kadar geldi. <laughs>
<laughs>
Yarı alanı geçti. Icardi'nin orta sahada ne işi var ya?
Ya siz ne yapıyorsunuz be oğlum be? Ne güzel oynadınız be. Tete'ye kadar. Icardi! Ulan! Geliyor geliyor. Gol geliyor ya. Ne güzel oynadınız be oğlum.
Icardi yavaş.
<laughs>
<laughs> Daha beşinci dakikadayız. Sakin sakin.
Bunlar atacaklar ama bize ya. Çok orta saha çok boş ya.
İnşallah. Hepimizin temennisi o. <laughs> Ben kendi adıma değil, Fenerlilerin adına konuşuyorum.
<laughs>
<laughs>
Kafa! Ulan! İçeri girdi zannettim.
Kafa! <laughs> Nerede bu?
<laughs> İzli, izliyorum böyle hop. Belli olmuyor ya böyle.
Nerede bu kafa?
<laughs> Çok güzel.
T T ve top kaybı.
Yavaş abi, önüne pas atıyorsun ya Tete ya. Gözünü seveyim ya. Bu adam nasıl yirmi milyon euro ya?
Cengiz de on beş milyon euro.
Ya biz buna para vermedik tamam da <laughs> biz bunu yirmi yedi yirmi milyon değil.
Bu yirmi milyon nasıl Icardi on milyon?
Ya bu adam genç ama.
Bence bunu tartışalım.
Genç ama o.
Icardi nasıl on milyon da o yirmi beş milyon? Hiç oynamadan yirmi beş mi alıyor bu adam?
<laughs> Ya öncesinde tamam da biz bu adamı satamayız ya.
<laughs>
Toparlanması lazım yani. Abi çok güzel pas be. Gol! O pası kim attı ya?
Oradan gol olurdu zaten.
Kerem değil mi? Kerem Aktürkoğlu.
Aktürkoğlu.
Vallahi bu gol Saşa'ya değil de Kerem'e yazılır. Muazzam bir pas attı ya. Orada normalde var ya başka bir oyuncu olsa kaleye vurur. Kerem'e asist yapmayı düşünüyor. Kendini çok geliştirdi ya.
Ya Saşa sen, senin forvette ne işin var ya? <laughs>
<laughs> Saşa gol atıyor ya. Bak Kerem'in pasına bak. Burada Tete de çok güzel görmüş Kerem'i. Ama şu pas nedir abi ya? Muazzam ya. Helal olsun.
Saşa da topu kaldırarak vurmuş.
Yani Saşa güzel gol atmış ama e, gol kesinlikle Kerem'e yazılır. Asist muazzamdı çünkü.
Baskılı oynuyoruz. bir sıfır öndeyiz. Sence? beş sıfır olur mu?
Adana ya.
<laughs> Umutlanmıştın değil mi Adana'dan?
Çok çabuk pes ediyorlar. Kerem de ön tarafa geçiyor ki Kerem zaten kısa orada nasıl koruyacak?
Yemeyin.
Hadi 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 hadi. Ya.
Yeme yeme, aman aman Allah Muslera.
Aa! Muslera ya. Köşeleri nasıl kapatıyorsun ya Muslera?
<laughs> Bizim şansımız ya Muslera. Tam köşeye gitmiş ya.
Sizin şansınız Muslera, Icardi, Mertens.
<laughs> Bayağı bir şansımız var değil mi?
Baya on bir tane. <laughs>
<laughs>
Yuh ya. Ya yuh ya.
Gol mü attık? Ne oldu? Kim attı? Kerem mi?
Büyücü.
Ne oldu? Üzüldün. Ha? Üzüldün. Bakayım nasıl oldu?
Aa, benim tuttuğum takımlar niye kaybediyor ya? <laughs>
Oha, Icardi'nin pasa bak. Oha! <laughs> Ne güzel atmış lan. Bir gol bir asist ya. Dakika yirmi beş kaç? Ha, muazzam ya. Helal olsun ya. Çok güzel atmış ya.
Yok ya, ben şuna kanaat getirdim, benim tuttuğum takımlar kaybediyor.
E normal sevdiğin. Adana şimdi Galatasaray mı?
Benim tuttuğum takımlar mı normal?
Yok.
<laughs>
<laughs> Adana şimdi Galatasaray mı yenecek burada? Hani deplasmanda olsa tamam diyeceğim de. Aman Kerem sakatlanma.
Niye canım, her şey ihtimal dahilinde.
Çok iyi hadi. Bir tane de sen at Mertens. Ulan Mertens atıyor daha az daha. Sen Mertens'e bir kötü desene. <laughs> Bir şey demeyeceğiz.
Yok ya Mertens.
<laughs> bir, bir şey demeyeceğiz. Şu an atamıyor yani. Bir kötü de Mertens'e. Allah senin hakem cezanı versin hakem.
Bir dakika.
Hakem Allah senin cezanı versin.
Harbiden. Harbiden hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok hem de ya. Yazık. Gerçekten yazık.
Sarı kart doğru karar da faul doğru karar değil.
Zaten faulün üzerine sinirlendi de sarı kart aldı.
Barış bunu yapmayacaksın işte bak. Adamlar iki sıfır öndeyiz yani.
Hadi Adana. Hadi. Evet, evet. Bire indirirsiniz ya. İndirdiniz mi? İndiremediniz. Şimdi olur.
Bu atar ha.
Akbaba ya.
Vurmasın.
Yapardın.
Yapma Saşa be. Bu ne abi? Bütün oyuncular burada.
Hadi. Nelson ya.
Ne oldu? Eline mi çarptı? Oo, net penaltı ya. Bakalım.
Evet, elini açıyor.
Oo. Böyle.
Ben de böyle giderken şey dedim yani, eli zaten arkada dedim de açmış.
El böyle. Yani Samet'in pozisyonunun bir hafifletilmiş hali. Şöyle. Samet böyleydi. Bu böyle. Açık bir el. Bilmiyorum, penaltı verebilir.
Bence de penaltı versin, önümüze bakalım. <laughs>
<laughs> Penaltı gibi bilmiyorum.
Penaltımsı mı?
<laughs> Yok, geçen hafta Fenerbahçe'ye de aynısı oldu. Geçen hafta değil, önceki hafta. Verdi. Bence de penaltıydı ya.
Ha, penaltı.
Ya bunların bir standardı olması lazım ya. Yani şu şekilde olunca penaltı olmuyor. Buna penaltı veriliyor. Bu daha yani
Bir şey söyleyeceğim. Samet'in pozisyonuna penaltı vermişler miydi?
yok.
E o bayağı açıktı ama.
Hakemden hakeme fark ediyor ya o.
Ya bu adam şimdi yani şaka bir tarafa da adam şöyle arkasında geliyor ve dengesini kaybedip hani kolu yukarıya kalkıyor.
Yani bunun bir standardı yok yani.
Bilmiyorum, değişik. Yani Samet'in pozisyonuna penaltı vermiyorsun.
Muslera niye sarı kart verdi ya? Değişik.
Ay.
Bunun bir standardı olması lazım. Bir pozisyon oluyor. Penaltı pozisyonu. Yani o penaltı pozisyonunda hakemler bile ikiye bölünüyor yani. Trio'dakiler penaltı diyor. Diğerleri penaltı değil diyor. Çok değişik pozisyon ama yani bilmiyorum.
Bence de çok ilginç. Neyse sonuçta Adana penaltıyı aldı mı aldı.
Aldı mı aldı. Ya bunların bir standardı olması lazım yani.
Standartları biz yapıyoruz. Bak Beşiktaş'ta her el kola <laughs> penaltı çıkıyor.
Ya Samet'in pozisyonunda çünkü Samet böyle duruyordu.
Farkında mısın?
Top eline çarptıktan sonra vücuduna gelecekti eğer çarpmasaydı. Ama bu pozisyonda bilmiyorum. Nelson'a çarpmasa adamın önüne gidiyordu yine.
Ama Samet'in eli bayağı açıktı.
Onun için belki penaltı penaltı verilebilir yine. Hadi oğlum gol olmasın.
Hadi gol. Ha, Belhanda'yı şey yapmamışlar, vurdurmuyorlar.
<laughs> Atmayın oğlum be.
Hadi.
Hadi Muslera.
Hı. Ben dedim sana gol olacak diye.
Git başımdan.
<laughs> Ya olsun, hala öndesiniz iki bir.
Git başımdan. Git. iki bir öndeyiz ama.
Ama bir şey söyleyeceğim. Elle oynanmadığını anladınız değil mi? Ya bizde de oluyor böyle şeyler. <laughs>
Beşiktaşlı değil mi ya? Allah'ım Beşiktaşlı ya.
Ama elle oynamak.
Ya sus sus.
<laughs>
Allah Allah.
Aa, belki şeyden olabilir. Nelson uzun zamandır oynamıyor ya sizde.
<laughs> Evet.
Ay, unutmuştur belki.
Bunların bize yeneceği yok da işte bakalım, heyecanlanıyoruz işte. Arkadaşlar ilk yarı bitti. Maç başında da söyledik. Yani gollü bir maç bizi bekliyor dedik. Çünkü Adana da açık oynuyor. Galatasaray da zaten açık oynayan takımlara karşı iyi. Yani penaltı pozisyonu için bir şey demiyorum. Bunların bir standardı yok. Çünkü hani Samet'in pozisyonuna ben penaltı değil dedim. Bütün hakemler penaltı demiş.
<laughs> Üzülme oradaki ama üzülme oradaki hakem de penaltı değil dedi ve vermedi.
Sonradan ben de fikirdi. Sonradan ben de fikir değiştirdim yani penaltı. <laughs> Sonrasında e, bütün hakemler penaltı dedi. Ben de sonradan fikrimi değiştirdim. Yani tam açık el penaltı. Bu pozisyonda da el tamam vücuda bağlı ama yani kol sonuçta bayağı bir açık yani. Vücuda bağlı olsa da engelliyor yani topu. Bu da penaltı. Attılar. Büyük ihtimal ikinci yarıda gollü geçecektir. Adana açılacaktır. Ama ben yine kazanacağımızı düşünüyorum. Maç başında da söyledim. İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hadi oğlum Tete. Allah senin cezanı versin Tete ya.
Çerçeveyi tutturamadı. Yakın direği düşündü ama <laughs> çerçeveyi bulamadı diyordu.
Çok net pozisyonda. Kaleye vur be. Tete şaşırt bizi artık ne olur ya. Lan direkten döndü.
Direkten döndü.
Çok iyi. Gol! Kerem at şunu ya. Kerem Aktürkoğlu Kerem. Of be oğlum be. Kerem'e Kerem'e. Ya Kerem'e ver Kerem'e. Bomboş ya. Bu adam niye hiç pas vermiyor anlamıyorum ki ya.
Tete böyle devam et Tete.
Çok bencil bir oyuncusun be oğlum.
Hadi. Hadi Adana. Adana. Oy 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 oy.
Eyvah eyvah.
Belhanda ayağında tut be topu. Ya Yusuf Sarı ne yapsın ki bu takıma?
Güzel. Icardi muazzam. Tete! Allah senin cezanı versin Tete artık at artık ya.
Boş kale ya.
Bomboş kaleye atamıyorsun ya. Okan hocam artık al şunu at dışarıya bir daha sahaya almayın bunu ya. <laughs> Bak şimdi bak. Yine bomboş. Yine bomboş.
Boş kale.
Kerem yine bomboş. Allah'ım.
Kale de bomboş.
Ne bu Tete'yi biz küfür edelim diye mi aldık ya? <laughs> Kafa! Direkten. Abi niye atamıyorsunuz artık? Atın ya.
Yatır var onun altında.
<laughs> Ne alaka lan yatır matır. sekiz yüz elli tane gol attık biz oraya ya. Bomboş kafa atıyorsun ya. <laughs> Bomboş kale lan. Kale de, kaleci de önde. Çok güzel.
Direkt. Aa direğe bile gelmedi.
Lan artık atın ya. Atın. Allah Allah. Ha yersek var ya harbi küfür ederim artık yani.
Etme etme, biz saygılıyız. Saçmalama.
Dayanamıyorum ama. <laughs> Vurmasın vurmasın. Bir şey yok.
Penaltı.
Bir şey yok ya. Attı kendini yere. Görmedik de. Penaltı yok gibi yani.
Pozisyona bakalım.
Bakalım. Ulan Nelson.
Abi tutmuş çekmiş ya.
Yok ya öyle bir dokunma var da. Buna penaltı verilmez yani.
Dokunma değil bu, tutup çekme. Baksana.
Ya bir, bir şöyle dokunmuş ama onda da penaltı verilmez yani. Atmış kendini yere, penaltı almaya çalışmış da. Yok ya. Buna penaltı verseler.
Bence penaltı vermeli ve bu skor iki iki olmalı.
<laughs> Ya
Adana'nın hakkını <laughs> yemeyin.
Allah Allah ya.
Yani bence Adana'nın hakkı yeniyor gibi. <laughs>
Ben şimdi senin hakkını bir yiyeceğim var ya. <laughs> Allah Allah.
Bilmiyorum yani bence
Penaltı. <laughs> Ne,
bence Adana'nın hakkı yeniyor gibi. Çok taraflısın şu an.
<laughs> ne alakası var?
<laughs> Holiganlık yapma. iki iki olmalıydı skor. <laughs> Baktık atamıyor.
Yani şu an.
Penaltılarla falan.
Yavaş be. Penaltı mı? Hadi oğlum penaltı olsun bakayım. Görmedik arkadaşlar.
Kaybedeceğimizi düşünmüyoruz zaten.
sekiz yüz elli tane pozisyon yakaladık ya. Bir tanesini atın ya. Penaltı pozisyonu bakalım arkadaşlar. Ya penaltı mı? Bilmiyorum, atlıyor atlıyor gibi ama bir, bir müdahale var ya.
Bence penaltı değil.
Ayağına, sağ ayağına bir müdahale var bakayım.
Bence değil.
Bunu iptal etmez ama penaltı değil arkadaşlar bu.
Bence değil. Hiç adam kaleci dokunmuyor bile.
Ya bir çok küçük bir müdahalesi var ama bu penaltı penaltı böyle.
Değil.
Ya bize de vermesinler, kimseye vermesinler. Bu ne saçmalık ya. Yani bakan bu bildiğin penaltıyı almış. Ayağının ucuna şöyle ufak bir temas var ama yani.
Hayır, pozisyonu hiç incelemeden de direkt penaltı verdi.
Ama hake, şey hakemin diyorum. E, kalecinin şeyi yani. Adam geçmiş seni, daha niye dokunuyorsun?
O yere düşerken kendi sabitlemek adına dokundu yani.
Ya sekiz yüz elli tane pozisyon yakalıyorsun, atamıyorsun. Yani bu gole de sevinemiyorum. Çünkü bir sürü pozisyon yakaladık. Şunu değişik bir penaltıdan gol atıyoruz yani. Bu hakemlerle olacak iş değil yani. Penaltı mı değil mi size bırakıyorum.
Bence değil.
Yani ilk pozisyon penaltı ama bu penaltı değil ya. Bana öyle geliyor. Şimdi ben penaltı değil derim. Bütün trio pozisyoncu şey yorumcuları penaltı diyecek. Müdahale var mı? Var ama o adamı devirmez o müdahale. Biz de futbol oynadık. Aşkın olayım.
Sonuç olarak çaldırdı doksan artı beşte. Arkadaşlar maç bitti.
Yani bu şey <laughs> bu şekilde kazanmak istemez.
<laughs>
iki bir bitseydi daha iyiydi yani. Şöyle bir şöyle bir penaltı pozisyonunu ol yaşanmasaydı daha iyiydi yani. Yani o penaltı pozisyonu ki ikinci penaltı pozisyonu için söylüyorum bu arada. Keşke olmasaydı, yaşanmasaydı. Icardi normal daha net pozisyonları harcadı. Bugünkü e, Tete biraz böyle aklı olsa yan taraftaki adamlar bomboş. Halil de o aynı şekilde. Yani yan taraftaki adamlara pas verme özürlüler. Bunu Okan Hoca'nın aşması lazım. Onun haricinde kazandık. Yarın Beşiktaş maçı var. Ne diyorsun? Sence en iyi oynayan kimdi?
Galatasaray çok baskı kurdu. Baskılı oynadı. Çok da atağı vardı, pozisyonu vardı. Ama o toplar nasıl kaleden, direkten döndü.
Yani çok fazla pozisyon var. Yani on tane yüzde yüz pozisyon var yani.
Hmm, onlar çok şaşırtıcıydı yani o direkten dönenler falan çok şaşırtıcıydı ama sonuç olarak kazandınız. Tebrikler Galatasaray.
Yani keşke o penaltı pozisyonu olmasaydı. Onun haricinde bence maçın oyuncusu kesinlikle ve kesinlikle Kerem Aktürkoğlu'ydu. Maçın kötüsü yani Tete diyeceğim. Çünkü çok bencil oynadı. Maçı çok çok rahat kopartabilirdik. Onun haricinde yani kazandık, mutluyuz. Yarın ne olur maç?
Ben de mutlu olmak istiyorum. <laughs>
<laughs> Tamam, Fenerbahçe yenince mutlu olursun. Arkadaşlar yarın görüşürüz.
Görüşürüz.